Yazıyor, yazıyor, Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyeti ilan ettiğini yazıyor.
Yarınlarımızın mimarı Atatürk'ün Cumhuriyeti bize armağan edişinin yüz ikinci yıl dönümü sebebiyle hazırlamış olduğumuz yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama programına hoş geldiniz.
Öncesi binlerce yıla dayanan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına, cennet vatanımız için canını feda eden tüm şehitlerimize, gazilerimize ve onların bizlere emanet kıymetli ailelerine minnet ve şükranlarımızı sunuyorum. Türkiye yüzyılında ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin de üzerine taşıma azmiyle gecesini gündüzüne katan bütün vatan evlatlarını da buradan selamlıyorum. Türküde diyor ya, şehit şehit vardık düşman üstüne baba diye, adım adım ilerleyerek değil, Malazgirt'ten Dumlupınar'a şehit şehit ilerleyerek kurulan bir vatanın evlatlarıyız. Bizler tarih sahnesine çıktıkları andan itibaren asırlarca at sırtında dünyanın dört bir yanına adaleti, yiğitliği, mertliği, merhameti götüren bir ecdadın torunlarıyız. Ve sonra Sarıkamış'ta, Yemen'de, Hicaz'da, Balkanlar'da, Çanakkale'de, Antep'te, Maraş'ta, Erzurum'da, İzmir Konak'ta, Dumlupınar'da, Sakarya'da ateş denizlerinden, buz dağlarından geçmiş ve küllerinden yeniden doğmuş bir milletin mirasçılarıyız.
Sayın müşavirler, okul yöneticileri, kıymetli öğretmenler, değerli veliler ve sevgili öğrenciler. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüz ikinci yılını idrak ettiğimiz yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugün yalnızca bir takvim gününü değil, her bir çocuğun eğitimle yükselebildiği, bilimin, adaletin ve merhametin yol gösterdiği bir toplumsal düzen hayalini kutluyoruz. Çocuklarımızın bilgi, adalet duygusu, hikmet ve vatan sevgisiyle yetiştiği bir geleceğe ilerlerken nice bayramları birlik, beraberlik ve barış içinde kutlamak dileğiyle. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz İzmir, İzmir, güzel İzmir. Ege'nin incisi, bugünleri de mi görecektin? Yunan çıkmış kıyılarına diyorlar.
Duydun mu güzel İzmir? Alacaklarmış seni benden. Uyansın halkım, duysun herkes. Gidiyor elden vatan, çanlar çalıyor mübarek semalarında. Yunanların çığlıkları kulaklarımda. Duramam, dayanamam buna. Ölüm olsa da sonunda hatırlayın beni. Ben Hasan Tahsin, işte sıktım ilk kurşunu. İşte bozdum yılanın oyununu. Çiğnetmedim, çiğnetmem Türk'ün onurunu.
Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağı, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Adım da lakabım da Kara Fatma. bin sekiz yüz seksen bir yılında Erzurum'da dünyaya geldim.
Ben Teğmen Ali Rıza.
Ben Nene Hatun. Benim adım Şahin. Ben Nezahat. Onbaşı rütbesiyle Kurtuluş Savaşı'nda kahramanca savaştı.
Ey Yediren, ben Sütçü İmam. Fransız Maraş'ı işgal etmiş, gözü dönmüş leş kargası. Bu vatan için can feda. Durur mu Maraş'ın Sütçü İmamı? Savunun düşmanlar, yürüyün kahraman Maraşlılar.
Ben Şerife, Şerife Bacı. Yıl bin dokuz yüz yirmi bir, yaşlılar ve kadınlar olarak İnebolu'dan aldığım cephaneyi cepheye ulaştırmak için kanlılarla yola çıktık.
Ben Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nın şairi. İstiklal Marşı'nı yazmak zor değil ama Allah bu memlekete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Türk Kurtuluş Destanı kahramanlarından Makbule'yim ben. Ben Hasan Tahsin.
Heyricesin tel tel etmiş, açar gider yâre karşı.
Da yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben
Bizimle yükselecek oyla lila lila hey. Atatürk Türkiye'si lila oyla oyla hey. Yürü atıl devir karanlık, durma yürü haydi ileri.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç millet kendi iradesini ilan etti. Artık söz milletindi. Artık özgürlük bizimdi.
Benim de şu cihana gelişim, ey canım rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç şan ve şeref için gönül verdik sana atamızın yolunda Amasya'dan Sivas'a zaferlerle dolu kutlu olsun bayramımız.
Cumhuriyet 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 Cumhuriyet
Bağımsızlık bayrağımızı göklerde dalgalandırmaya gençler adına söz veriyoruz. Cumhuriyet Bayramı kutlama programımız burada sona ermiştir. Kutlama etkinliğimize katıldığınız için teşekkür ederiz.